Merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft'ta yaptığım evi görüyorsunuz. Hayal ev. Ee, buradan Enes, Apo, Yunus Emre, Melih, Aziz, Samet, Ahmet, ee, Emir, işte Furkan, hepsine selamlar. Kısaca şöyle bir evi göster göstereyim ben size. Evet, şöyle bir ev yaptık arkadaşlar. İçini de görmek istersiniz. Hemen göstereyim. Yani evimiz şahane. Kırmızı halısına kadar yaptık. <laughs> Evet, merdivenimiz yine bir küçük bir oda. İleriki zamanlarda televizyon, koltuk falan falan dizeceğiz. Bu da balkonumuz. Karşıda gördüğünüz toplantı salonumuz. <laughs> Şu da bizim atımız. Zavallılar. <laughs> Bu kadar arkadaşlar. Herkesi beklerim oyuna.